Yani korse mi takacağız?
Yok. <laughs> E, korse taksan da olur. Yakışır ama dayı.
Ee, onu da yaparız.
Gözüne bile bir insan gelmedi abi, şu tipe baksana ya abi, sabah kahvaltı adam kuru fasulye kelle soğan yer mi ya?
Al gülüm ver gülüm hareketleri yapıyor.
Abi YouTube için seninle küçük bir röportaj yapacağım. Merhaba.
Merhaba.
Adın?
Arif.
Arif. Ee, YouTube nedir?
YouTube bilemeyeceğim ben.
<laughs> Ama benimle röportaj yapıyor. <laughs> Sen uyuyordun güzel güzel. Senin tatlı uykunu böldük.
Böyle güzel oluyor. Her sabah böyle gelip bir saat böyle böyle Boğaz'ı seyrediyorum.
Ne yapıyorsun dayı burada?
Oturuyoruz işte, güneşleniyoruz.
Evet.
Şimdi böyle ara sıra işte geliyoruz, güneşleniyoruz.
Evet. Vitamin D ne olduğunu biliyor musun dayı?
Valla ismini duyduk ama hiç kullanmadık.
E, güneşlendiğin zaman vücut vitamin D üretiyor ve bu gerçekten çok faydalı bir e, vitamin. Hani hem burada oturuyorsun hem de sağlığın için bir şey yapıyorsun yani.
E tabii sağlık derken yani biz sağlık için gelmedim ben buraya. Normal oturmaya geldim yani, güneşlenin biraz diye.
Evet. Mesela fitness'e gittiğiniz zaman ne hareketler yapıyorsunuz?
Ne hareketler? İlk koşu batıra gidiyoruz, o yürüyoruz. Ondan sonra aletlerle çalıştırıyorlar. Onun, ne o topun ismi ne?
Top mu?
<laughs> Kocaman var ya.
He.
Onunla çalışıyoruz ayrıyetten.
Evet, topla çalışıyorsunuz. Ne ne egzersiz yapıyorsunuz topun üzerine? Bize anlatın bakayım.
Ne egzersiz, nasıl anlatayım onu? Ee, Ebru Şanlı'nın yaptığı gibi al gülüm ver gülüm hareketleri yapıyor.
Ben Fatih.
Fa- kaç yaşındasın?
Ee, şu an on dokuz yaşındayım.
Oo, bayağı genç misin?
Aynen.
Ee, peki spor, fitness falan sağlığına ba- iyi bakıyor musun?
Ee, kış aylarına doğru o spor işleri biraz bende yavaşlıyor. Şu an bu sıralar biraz spordan uzağım.
Evet. Ee, peki yemek falan yediğin zaman dikkat ediyor mu yediğine içtiğine?
Ee, genellikle şey dikkat ederim ama hmm, sabah yemekleri şey sabah kahvaltısı çok önemli olduğu için çoğunlukla onu kaçırıyorum.
Ee, çok önemli olduğu için kaçırıyorsun. Abi arkadan bir şeyler dedi. Ne diyorsun abim?
Ya sabahın beşinde bulgur yiyor, sonra diyor ki beslenmek beslenmek. Bıraksın bu ayakları ya.
He. Sen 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 kaçta besleniyorsun?
Hepsi, hepsi dalavere. Daha geçen gün saat beşte halı saha maçından çıktık, gittik kuru fasulye yemeye. Niye onları söylemiyor da diyor ki yok şöyle saat onda yemek yedim de ondan sonra ye- yememek lazım.
He. Ha. He, burada doğruları konuşuyoruz.
Değil mi? Bizde yalan yok.
He. He.
<laughs> Yok abi ya, spora yazdırıyoruz, gidemiyoruz sonra işlerden dolayı.
Sen antrenman ediyor mu? He, boş boşuna para ödüyorsun ha.
Boş boş para ödüyoruz ya. Bu ülkede hiçbir şey düzgün gitmedi ki.
He. He.
Kendi hayatımızdan dolayı.
Sen mi düz gideceksin he?
Vallahi ben mi düz gideceğim ya? Bu işler hep böyle. <laughs>
Yanımda bir abimiz var, balık tutuyor şu an. Merhaba abim, adın ne?
Serdar Uzlar.
Serdar, e, kameraya doğru baksak abim.
Tabii.
Adın?
Serdar, Serdar Uzlar.
Serdar Ruzlar. Ne yapıyorsun abim burada?
Balık tutuyorum.
Ya güzel balık tutabiliyor musun? Bir şeyler tuttun mu?
E işte çıkıyor, Rabbime şükür olsun.
Meşgul.
Spor, spor olsun diye de bir de geliyorum.
Dur dur, oraya daha gelmedik <laughs> sporla alakalı. Antrenman ediyor musun?
Fazla değil.
Ya ne, mesela ne yapıyorsun?
Ee, yürüyüş yapıyorum. Ne bileyim, deniz kenarında bir tempolu koşu yapıyoruz arada sırada.
Çok koşuyorsun yani.
Her zaman değil, haftada iki kere, üç kere.
Ama iki kere koşman güzel.
Yani fazla değil. Yani.
Ee, antrenman yapıyor mu dayı?
Yürüyüş, yürüyüş yapıyorum sabahları.
Su içiyor mu çok?
Suyu çok içerim. En az üç litre su içerim günde.
Süper. Çok güzel. Aslında biz çok az su içiyoruz. Hani üç litre çok iyi bir şey. Peki kahvaltıda neler yiyorsun?
Kahvaltıda kaynamış yumurta, e, peynir, zeytin, normal kahvaltı.
Çok güzel. Ha, güzel. Peynirin içinde neler bulunur?
Peynirin içinde neler bulunur? Sütten yapılıyor. Başta süt.
Ne vardır?
Ee, kal şey kemiklere iyi gelen vitamin.
Ney?
Ka
Kemik, kemiklere iyi gelen ney?
kal kalsiyum.
Oo güzel. Evet evet, kalsiyum. Antrenman yapıyor mu abim?
Evet.
Ne ne yapıyorsun?
Her sabah her sabah saat beş gibi, beş buçuk altı gibi çıkarım.
Kamera.
Hem gezim amacı hem balık tutarım.
Evet.
Ee, biraz eğil kalk falan, ondan sonra bunlar spor niyeti.
Senin antrenmanın bu mu?
Evet.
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 Şey, e, ka- yaş kaç?
kırk kırk.
kırk. O, ama genç duruyorsun canım.
Benim beş tane torun var, üç tane damat var.
Yapma.
altı tane çocuk var.
Ya maşallah.
iki tane hanım var. Daha sayayım mı?
İki tane hanım var.
Evet.
He. Başkalarını kritize ediyorsun da sen iyi besleniyor mu?
Yok ya, ne beslenmesi. Burada hepimiz kardeş gibiyiz zaten. on yıldır hep bak şunları bir çek abicim.
Gözüne bile bir insan gelmedi abi, şu tipe baksana ya abi, sabah kahvaltı adam kuru fasulye kelle soğan yer mi ya?
Bir doktor bilmiyor ama onlar en güzeli vallahi.
E, ne neyler en güzeli?
Abi kuru fasulye ve soğan ya, bundan güzeli var mı? Araştırsın, doktorların hepsi araştırsın. Ondan güzeli yok.
Kuru fasulye gerçekten sağlıklı ama protein falan her şey var içinde.
Bir de, bir de yanına
Abi sabah kahvaltı kuru fasulye soğan olur mu böyle?
<laughs> Sabah altıda olur mu o başka da.
yanına yanına bir de soğan.
İyi, teşekkürler. O zaman sen devam uyu dayı. Ben seni <laughs>
Yok yok, benimki böyle kaçamaktır yani ama yanıma kadar yaklaşmışsınız, hiç farkında olmadım. <laughs>
E tabii spordan geldim ya, ondan güzel. Spordan geliyorsun böyle çalışıyorsun, daha böyle güzel oluyor.
Hem antrenman ettiğimiz zaman stres hormonlarını falan da atıyoruz.
Yok yok yok, hiçbir şey kalmıyor. Yorgunluktan zaten böyle oluyorsun zaten orada.
Mus- mutluluk hormonları fışkırıyor.
Bayağı mutluluk mu? Eh, <laughs> eh diyelim yorgunluktan sonra. Ama zindesiniz. Gerçekten çok güzel.
İyi, teşekkür ederim ve sizi tebrik ederim antrenman ettiğiniz için. Şınav e, çekebiliyor mu?
Şınavı hiç çekemiyorum.
Hiç.
Yap, yat kalk.
Yok abi ya, nereye göreceksin ya? <laughs> Tamam, biz hazır cevap.
Konuşmada kolay ama. Peki push up nedir?
Hoş, hoşaf.
Protein. Protein çok iyi beslemek midir?
<laughs> Bence öyledir herhalde.